Hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkürler, sizler nasılsınız?
Bizler deyiz, teşekkür ederiz. Şimdi tabii ki buradaki faaliyetlerinize değineceğiz Yahya Bey. Fakat öncesinde değerli izleyenlerimiz sizlere bir yakından tanısın. Kendinizden bahseder misiniz?
Adım Yahya, soyadım Caniş, yirmi beş yaşındayım. on beş yıllık inşaat sektörüyle devam ederken üç yıldır da rentakar, emlak ve araç kiralama işiyle uğraşıyorum.
Çok güzel. Peki burada neler sunuyorsunuz müşterilerinize?
Biz burada araç kiralama hizmeti sunuyoruz.
Hı hı.
Ee, araç alım satımı sunuyoruz. Emlak işi sektöründe tekrar devam ediyoruz. İnşaat sektöründe üst yapıda devam ediyoruz. Altyapı yok bizde inşaatta.
Evet. Rentekar alanında sadece İpek Yolu'nda mı faaliyettesiniz?
Yok. Türkiye'nin her yerine araç veriyoruz.
Çok güzel, harika.
Evet.
Peki sizler işinizi yaparken nelere dikkat edersiniz?
Yani bizler öyle, özellikle araç e, müşterilerde e, hijyene çok dikkat ediyor. Araçlar kirli mi temiz mi buna dikkat ediyorlar. Bizler araçlarımız geldiği zaman direkt yıkama alıyoruz. Yıkamadan sonra bakımlarını yapıyoruz. Bir sonraki müşteriye hazırlıyoruz. Bunu müşteriye vermediğimiz zaman müşteri e, ertesi gün veya bir sonraki geliminde bize diyor ki ben bir araç kiralamıyorum. Aracınız kirli veya aracınızda sorun var. Bakımları yapılmamış. Bundan kaynaklı en çok dikkat edilen şeyler bunlar.
Peki bünyenizde kaç tane aracınız mevcut?
Şu an on bir aracımız var e, kiralık olarak.
Evet. Hı hı.
Satış olarak da araçlarımızı yine alım satım yapıyoruz. Devam ediyoruz.
Peki hangi günlerde ve hangi saat aralığında faaliyettesiniz?
Ya, sabah sıfır dokuz çift sıfır, akşam yirmi iki çift sıfıra kadar hizmet veriyoruz.
Harika, ama telefonlarımız yedi yirmi dört değil mi?
Evet. Evet. yedi yirmi dört telefonlarımız var.
Çok güzel. Bir de sizlerden sosyal medya hesaplarınızı alalım o zaman.
Aren Rentekar olarak, Sanat Yapıları İnşaat olarak, Yahya Caniş olarak yedi yirmi dört hizmet veriyoruz.
Harika. Verdiğiniz bu değerli bilgiler için bizler sizlere teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum.
Rica ederiz.